Şöyle bir elips yapalım. Ve elipsimize tıklayalım arkadaşlar. Aradan döndürme aracımızla bu şekilde şöyle yapabiliriz. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Yine renk değişimlerini buradan ve buradan da yapabiliriz. Bu videomuz bu kadar da. Bu videomuz bu kadar da. Port Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.